Sohbetimizin mevzuu meşrutiyetin yani demokrasinin yolunu yapmak. Bismillahirrahmanirrahim. İşte meşrutiyet. Neden meşrutiyetin yolunu yapmamız lazım? Neden demokrasinin gelmesi için çalışmamız gerekir? Çünkü meşrutiyet ve şavirhum fil emri ve emruhum şura beynehum. Ve işlerde onlarla istişare et. Ali İmran suresi 159. ayete dayanıyor. Ve işlerde onlarla istişare et. Cenab-ı Hak bu ayeti kerimede Peygamber Efendimiz'e yapacağın işlerle her şeye sen karar ver. Sen peygambersin, ben sana vahiy indiriyorum. Öyleyse her şeye sen karar verebilirsin, vermelisin diye emretmiyor. Ne emrediyor? Ashabınla, arkadaşlarınla, Müslümanlarla istişare et. İstişare, müşavere, danışmak, fikir almak, ortak akıl, kolektif şuur demektir. Birlikte hareket etmek, birlikte meselelere karar vermektir. Ve meşverette de hüküm ekseriyete göre verilir. Kararlar ekseriyetin, çoğunluğun şeyine göre alınır. Bu bir. Bu ayet-i kerimeye dayandığı için meşrutiyetin yolunu yapmamız ve sahip çıkmamız lazım. Bununla bitmiyor. İkinci ayet-i kerime ve emruhum şura beynehum. Şura suresinin 38. ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak böyle buyuruyor. Onların işleri aralarındaki işleri istişare iledir. Yani Müslümanların, yani başta sahabilerin ve Müslümanların işleri istişare iledir. Tek bir kişinin kararıyla veya istibdatla veya başka şeylerle değil, istişare ile karar verirler. Yani Müslümanların en önemli vasıflarından birisi bu. Kur'an'a imanı olan, tevhide Allah'a imanı olan meşrutiyete sahip çıkması lazım. Çünkü Kur'an bunu emrediyor. Dolayısıyla bu ayet-i kerimelerinin tecellisidir. Ne? Meşrutiyet, demokrasi. Neydi meşrutiyet? Bir hükümdarın başkanlığında parlamenter sistem, şura, meclis ve meşverettir yani. Tabii ki bu sadece mecliste değil, baştan aşağıya, aşağıdan yukarıya, baştan sona her müessesede, ailede, eğitimde, müesseselerde, resmi organlarda, dairelerde, devletin bütün sisteminde bunun hakim olması lazım. Ne? İstişare.
Dolayısıyla bu ayet-i kerimelerin tecellisi yansımasıdır ve meşveret-i şer'iyedir. Dine, şeriata uygun bir yönetim biçimidir. Dolayısıyla buna elbette Müslümanların, özellikle dindarların sahip çıkması lazım. Niye? Kur'an'ın emri ve Allah'ın emri. Meşrutiyet, meşrutiyet bugünkü anlamıyla demokrasi. Evet, isim yabancı Yunancadır ama mahiyeti, esası, özü nedir? Meşrutiyettir, demokrasi. Demokrasi ne demek? Meşveret etmek, sorgulamak, kendi kendini, kendi yönetimini kendin seçmek, kendin karar vermek, şeffaflık, sorgulamak, hak ve hürriyet ve adalet demektir. Aksaklıklar varsa tabii ki onlar yine bizden kaynaklanır, meşrutiyetten değil, demokrasiden değil. Demokraside de sıkıntılar var. Elbette Müslümanlarda sıkıntılar var. Bu Müslümanlardaki sıkıntılar Kur'an'dan, İslamiyet'ten kaynaklanmıyor, dinden kaynaklanmıyor. Kendi cehaletimizden, kendi bilgisizliğimizden ve meseleye sahip çıkmamamızdan kaynaklanıyor. İnsanlar nasıl ki Müslümanlar namaza lakayt davranırlar veya namaz kılmazlar bazıları, bazıları da demokrasinin, hak ve hürriyetlerin gereğini yerine getirmeyebilirler. Yerine getirmemeleri, onların böyle davranmaları demokrasiden kaynaklanmıyor, bilakis kendi durumlarından kaynaklanıyor. Demek ki bu açıdan bakıldığında mutlaka ve mutlaka Kur'an'ın emridir ki meşrutiyetin ve demokrasinin, yani meşrutiyetin, demokrasinin yolunu yapmak durumundayız. 1910 yılında Bediüzzaman Doğu vilayetlerini ve aşiretleri ziyaret ettiğinde ona şöyle bir sual da sormuşlardı. Hali hazırda sen ne diyorsun? İstahsente zâ vereme, bütün vücudu hastalıktan şişerek dolgunlaşmış kimseye güzel gördüm. Yani aslında bu hastalıklı bir durumdur. Evet, güzel görünür bazen. Hürriyet, meşrutiyet güzel görünüyor ama hastalıklı bazı vücutlar da güzel görünebilir. Hali hazırı eskisi gibi çok fenalığı var hali hazırın. Yani bugünkü meşrutiyet ortamında da eskisi gibi, istibdat dönemindeki gibi çok fenalıkları var, kötülükleri var. Bize zulmeder.
Hem de zaafta, zayıflıkta, kuvvetsizlikte eskisine benzer. İstibdat dönemine benzer. Gerçekten güçlü, kuvvetli değil. Zayıf görünüyor. Meselelere tam şeyi koyamıyor, idare edemiyor, yönetemiyor. Tam vaziyet alamıyor. Demek ki tarif ettiğin meşrutiyet daha bize selam etmemiş. Ta ki biz de ehlen ve sehlen desek, hoş geldin, safalar getirdin desek. Cevap. Evet, meşrutiyet sizin divaneliğinizden korkmuş, gelememiş. Deliliğinizden. Deli deli saçmalarla ona yaklaşıyorsunuz. Delice hareketler yapıp ona sahip çıkmıyorsunuz. O da korkmuş, gelememiş. Deliliğinizden. Delilere yaklaşamayız ya. Meşrutiyet de yaklaşamıyor delilere. Zulüm meşrutiyetin hatası değil. Evet, zulüm bize zulmeder. Zulüm meşrutiyetin hatası değil yani. Demokrasinin hatası değil zulüm. Zulüm demokrasi adalet etmek demektir aynı zamanda. İşte bugün buyurun AB ülkelerinde, demokrasilerde adalet ve şeffaflık. Biz de hak ve hukukumuzu bile oradan arıyoruz. Evet, bazı sıkıntılar, aksaklıklar var ama onlar demokrasiden, meşrutiyetten kaynaklanmıyor. O insanların gereği gibi ona sahip çıkmamasından veya yanlış yapmasından veya başka durumlardan kaynaklanıyor. Ki zulüm meşrutiyetin hatası değil. Belki kafanızdaki cehaletin zulmetindendir. Siz divanelikle kısa yolu uzun yapıyorsunuz. Küdan ve Mamehuran aşiretleri, güçlü aşiretler o bölgede, daha asker gelmeden alâ külli hal, her halde muhakkak vermeye mecbur olan enval emiri yani vergiyi hazır etse idiler, şu kadar zulüm olmayacaktı. Onlar vergilerini vermediler, kaçırmaya kalktılar ve direttiler. Vermemek için isyan ettiler. Güzellikle, iyilikle vergilerini verselerdi, isyan etmeselerdi, böylece askerler onların üzerine yürüyüp de zulüm olmayacaktı. Şu kadar zulüm, ne kadar zulümler bilmiyoruz. Evet, bir millet cehaletle hukukunu bilmezse ehli hamiyeti dahi müstebit eder. Çok önemli bir prensip, bir kural. Her zaman, her yerde hepimiz için geçerli olan bir şeydir bu. Bir millet cehaletle hukukunu bilmezse, haklarını, hukukunu bilmezse, aramasını bilmezse, peşine düşmezse, öğrenmezse, Ehli hamiyeti dahi müstebid eder. Baskıcı, diktatör yapar. Zorba yapar. Bakmaz yani. Kendi keyfine göre hareket eder. Sana göre etmez. Neden? Çünkü hakkımızı aramasını bilmiyoruz. Bir memuru düşünün, ehli hamiyet. Ehli hamiyet ne demektir? Ailesi, cemaati, bulunduğu grup, toplum, millet ve vatanı için gösterilen onları koruma gayreti, duygusu ve bu değerlere fazileti ve erdemi ve bu değerlere olan bağlılığa hamiyet deniyor. Yani hakikaten adam gayret ediyor, çalışıyor, hamiyetli, sahip çıkıyor. Milletin, toplumun ilerlemesini istiyor, onlara hizmet etmek istiyor. Böyle biri ama hukukumuzu bilmezse onları dahi müstebid eder. Neden? Hak aramasını bilmiyoruz. Bir memuru düşünün, gerçekten çalışmak istiyor. Siz eğer hakkınızı bilmezseniz, hak aramasını bilmezseniz, haklarınızı bilmezseniz, araştırmazsanız, peşinize düşmezseniz, o sizin peşinize düşüp onları ne yapmaz? Yerine getirmez. Git bugün, gel yarın der. Veya sonra der, veya başkasına der. O zaman hakkını aramasını bilmek gerekiyor. Siz diyorsunuz, şimdiki hükümet eskisi gibi zayıftır. Evet, kuvvetsizlikte 9 yaşındaki çocuk 90 yaşındaki ihtiyara benzer. Muhteşem bir örnek misal. Meseleyi tam anlayabilmemiz için. Hem alimler hem avam tabakası anlayabilir, hem alimler anlayabilir. Verdiği bu örnekte. Evet, kuvvetsizlikte 9 yaşındaki çocuk 90 yaşındaki ihtiyara benzer. Fakat o kabre müteveccihen iner, eğilir, girer. Şu ise doğrulur, şebabete doğru yükselir. Evet, meşrutiyet genç gibi, 9 yaşındaki bir genç gibi. İstibdat ise 90 yaşındaki gibiydi. Ama kuvvetsizlikte ve zaaf meselesinde tamam, meşrutiyette şimdi zayıftır. Güçsüzdür. İstibdattaki gibi. 90 yaşındaki adam nereye gidiyor? O kabre gidiyor. Meşrutiyet yeni ilan edildiğinden hürriyet genç gibi. O nereye doğru gidiyor? Çocukluktan gençliğe doğru gidiyor. O gelişiyor, ilerliyor, terakki ediyor, öbürü yok oluyor. Dolayısıyla ilk zamanlar böyle zaaflar ve kuvvetsizlikler olabilir. Daha yeni teşekkül ediyor. Daha müesseselerde yeni oturacak. Daha akıllarda, zihinlerde, kalplerde, gönüllerde yeni yer edecek diyor. Evet. Sual, neden böyle bulanıktır, safi olmuyor o zaman? Meşrutiyette işler hala bulanık. Kimin ne yapacağı belli değil. Neresi demokrasi, neresi hürriyet, neresi şeffaflık, neresi sorgulanmak hala tam anlaşılmıyor, bulanık. 100 seneden beri haraba yüz tutan bir şey birden yapılamaz.
Demek ki Osmanlı'da da aslında hürriyet vardı, meşveret vardı, meşrutiyet vardı, işi ehline vermek vardı. Ama son 100 senede ne yapılmış? Bozulmaya yüz tutmuş. 100 senede iyice bozulmuş. 100 senede harap olmuş bir şey, yüz tutan bir şey birden yapılamaz. Size bir misal söyleyeceğim. Bir bloğu başı, pınar başı, pınar, kaynak, su kaynağı. Çok zaman taaffün ve tesemmüm etmiş, çok zaman taaffün kokuşmuş ve zehirlenmiş. İçine çok pislik düşmüş. Sonra da onu tasfiye için temizlemek, arı duru hale getirmek için o pislikleri içinden çıkarılırsa ve bir havuz gibi yapılırsa acaba pınarın suyu bir zaman bulanık olarak gelmeyecek mi? Fakat merak etmeyiniz, akıbet berrak olacaktır. Evet, Batılılar, Batı demokrasileri 400 sene birbiriyle olan dehşetli çarpışmalar, savaşlar, 100 yıl savaşları, 200 yıl savaşları ve 400 yıl süren mezhepler arası, toplumlar arası, batılı toplumları, insanlar, aileler arası dehşetli savaşların sonucunda bu demokrasiye geldi. Ama Osmanlı'da padişah kansız, hilesiz, hurdasız yetkilerini parlamentoya, meclise terk etti meşrutiyet dolayısıyla ve gerçekten demokrasi ve hürriyeti istiyordu ve bunun için çalışıyordu. Bunun için çalıştı zaten. Buna sahip çıktı zaten. O zaman bizim sahip çıkmamız demek ki lazım. İşte soru da bunun üzerine geliyor zaten. Tarif ettiğin meşrutiyetin ne miktarı bize gelmiş ve niçin bütünü gelmiyor? Bütün gelmiyor. Cevap, ancak 10 kısmından bir kısmı size gelebilmiş. Onda bir. Şimdi de diyoruz ya tam demokrasi. Türkiye'de tam demokrasi var mı şu anda bile? Yok. Sebebi ne? Talep yok. Talep olmayınca arz yok. Mücadele yok. Mücadele olmayınca tabii ki hiçbir şey havadan gelmez. Ehli hamiyeti de müstebit eder. Zira ancak 10 kısmından biri size gelmiş, bir kısmı size gelmiş, onda biri. Zira sizin şu vahşetengiz cehalet perver, vahşetengiz, vahşet dolu ve cehalet perver, vahşet engiz ve cehalet perver, cehaleti isteyen, cahillikle şey yapan, cahilliği seven, bilgisizliği koruyan, yetiştiren, cehalet perver, bilgisizliği, cehaleti yetiştiren, koruyan Husumet feza, tamamen düşmanlarla düşmanlık saçan, sarp, husumet feza olan sarp dağ ve derelerinizdeki vahşet ayılarından, cehalet ejderhasından, husumet kurtlarından, düşmanlık kurtlarından, husumet kin ve nefret eden, öfkelenen, biçare meşrutiyet korkar, kolaylıkla gelmeye cesaret edemez. Yol yok, kıraç, eşkıyalar var, ayılar var, kurtlar var. O insanların içini dışına çevirseniz öyle görüneceklerdir. Ve meşrutiyet, zavallı meşrutiyet korkar, kolaylıkla gelmeye cesaret edemez. Eğer tembel kalıp da onun yolunu yapmazsanız, tembellik etseniz, 100 sene sonra tamamen cemalini göreceksiniz. Zira sizinle İstanbul arasındaki mesafe bir aylıktır. Fakat sizinle ehli meşrutiyet arasındaki mesafe 1000 aydan fazladır. 1000 ay 100 sene ediyor. 1000 ay 83 sene, 1000 aydan fazla. Yani coğrafi olarak İstanbul'a ta o doğudan bir ayda gidiliyordu. Ama ehli meşrutiyet, demokratlar, hürriyetçiler arasındaki mesafe ise 1000 aydan fazladır. Bu bir ay neredeyse bir asra yakın, yani bir asırdan daha fazla bir zaman var aranızda. Bunu kapatmanız lazım. Zira eski zamanın adamlarına benzersiniz. Eski zaman dediği müstebit, istibdat devrinin adamlarına benzersiniz. O nazik meşrutiyet İstanbul havalisindeki yılanlardan kurtulsa, tamam o nazik meşrutiyet uğraştı, çabaladı. İstanbul havalisindeki yılanlardan kurtulsa, şu uzun mesafeden geçmekle bir aylık yol vardı. 100 yıllıkta şey yolu var, manevi yolu var. Cehalet gibi, ayrıca üstelik cehalet gibi müthiş bataklığı. Daha önceki sohbetlerimizde yine buradan okumuştuk. Demokrasinin, hürriyetin, meşrutiyetin esası haktır.
Biri de marifettir. Yani bilgiyle olur. Hak aramasını bileceksiniz. Haklarınızı bileceksiniz. Gelişmiş olacaksınız. Kültür açısından gelişmiş olacaksınız. Dolayısıyla onlar olmazsa demokrasi kolay kolay ne yapamaz? Gelemez. Cehalet gibi müthiş, cehalet müthiş bir bataklıktır. Gelirken bataklığa saplanıyor. Cehalet bataklığına saplanıyor. Fakr gibi, fakirlik gibi mütevahiş kıraçları geçmekle kıraçları, husumet gibi gayet keyşer dağları kat etmekle, o mesafeyi almakla beraber eşkıyaya rast gelecektir. Sanki o zamandan eşkıya teröristleri yani PKK'yı Bediüzzaman teşhis etmiş. Hadi bunları geçti. Bu sıkıntı problemleri aştı. Yollardaki vesairedeki, ama en nihayet PKK önüne çıkacaktır. O da gerçek hürriyeti, demokrasi, meşrutiyeti geciktirecektir. Teröristler tabii ki istemez. Ez cümle bazı cezai sezasını, bazı yakıcı cezasını hazmetmeyen, bir kısım da başkasının etini yemekten dişi çıkarılan ve bazı bir meşhur Bektaşi gibi mana verenler. Bektaşi nasıl mana veriyor ayet-i kerimeye? Kur'an diyor ki namaza yaklaşmayın. Ben niçin kılmıyorsun? Kur'an diyor ki namaza yaklaşmayın. Ben de onun için namaz kılmıyorum. Gerisini oku. Ve entum sükara, yani sarhoş olduğunuz zaman namaza yaklaşmayın. O zaman Bektaşi gibi demokrasinin bazı sıkıntıları, problemleri var. Ben gerisinde hafız değilim demiş. Gerisini okuyamamış. Gerisini nazar almıyor sarhoş olduğunuz zaman. Dolayısıyla bundan demokrasi meşrutiyeti böyle tarif edilir. Çok kötüdür, yanlışları var. Tam serbesttir, isteyen istediği gibi hareket edecektir. İstediği gibi istediği kötülükleri, olumsuzlukları yapacaktır diye bunları söylüyor. Halbuki öyle değil. Hak ve hürriyetlerde ve istediğini seçmekte ve söylemekte serbest olacak ama kötülük ve yan ve günah ve hata yapmakta ve başkasına baskı ve zulüm etmekte serbest değil. Demokrasinin, meşrutiyetin öyle bir özelliği yok zaten. Dolayısıyla bunları ne yapmıyor? Nazara almayanlar böyle mana veriyor ve korkutuyorlar ve insanların demokrasiye sahip çıkmalarına, meşrutiyete sahip çıkmalarına engel olmuş olurlar. O da gelemiyor. O şeyler cehalete takılıyor. Bektaşi gibi mana verenlere takılıyor.
Bektaşi gibi mana verenler yol üzerine çıkıp, demokrasinin, meşrutiyetin geçeceği yolun üzerine çıkıp gasp ve garet ediyorlar. Yağmalıyorlar. Demokrasi, meşrutiyeti ve gasp ediyorlar. Gidemiyor, geçemiyor. Daha onların öte tarafında da bir kısım gevezeler vardır. Yani gevezelik yapıp boş boş şeyler konuşarak hakiki demokrasinin o hakiki manasını, meşrutiyetin gerçek manasını, İslamiyet'e uyduğunu ve şavirhum fil emr ve emrum şura beynehum ayetlerine dayandığını, bu ayetlerin yansıması olduğunu ve hür irade, cüz'i irade dediğimiz, yani sorumlu olduğumuz işleri kendi hür irademizle yapıyoruz. Kadere iman ve hür iradeye bağlı olduğunu, imanın özelliği olduğunu söylemiyor. Başka başka gevezeliklerle işi boğuntuya getiriyor. Hakiki mahiyetini ortaya koymuyor. Bazı bahane ile parça parça etmek istiyorlar. İşte burada saydığı engeller. Öyleyse ona bir yol veyahut bir balon yapınız. Ona bir yol veyahut bir balon yapınız. Çok önemli bir teklif, çok önemli bir misal. Evet, yollar, kıraç, dağlar var, vahşet var, ayılar var, yılanlar var, eşkıyalar var vesaireler var. Gelemiyorsa, yolunu yapamıyorsanız o zaman balonla. Balona yol lazım değil. Yolunu eşkıya PKK keser ama meşrutiyetin balonununkini kesemez. Meşrutiyet ve demokrasi neydi? Esas haktı, hürriyetti, o kalbi akıldı ve marifetti, bilgiydi. O bilgi, o ilim ne olacak? Balonla oraya götürülecektir. Dolayısıyla o zaman hakiki meşrutiyet gelebilir. Biz oturduğumuz yerde hiçbir şey gelmiyor. Her şeyin bir bedeli yok mu? En basit bir kazancın bir bedeli yok mu? Bediüzzaman diyor ki, Batı ne kadar insanları telef ederek oraya geldi ve ne kadar zaman sonra, 400 sene sonra geldi ve birbirini kırıp geçtiler. Eğer gerçek hürriyeti, meşrutiyeti, Kur'an'ın bu ayetlerin yansıması olan meşrutiyet gelirse, yarı milletimizde kırılsa bu uğurda, yok olsa, telef olsa, hürriyet, meşrutiyet ve demokrasi için telef olsa yine Bediüzzaman ucuz diyor münazaratta başka bir yerde. Evet, bir başka sohbette buluşmak ümidiyle.
Ve beklentisiyle.